Hoş geldin. Sen de bütün gün bilgisayar başında, telefonda, ofiste, masada uzun saatler geçiriyorsan gerginlik omuzlarda ve boyunda artabiliyor. Bugün bedenini nazikçe açarak bu yükü hafifletiyoruz. Hadi bana katıl. Ya benim gibi dizlerinin üzerinde ol. Eğer dizlerinde hassasiyet varsa dizlerinin altına minik bir yastık ya da havlu yerleştirebilirsin. Eğer bir bağdaşta oturacaksan bu süre boyunca sırtının olabildiğince uzun olmasına, omurganın öne kapanmamasına lütfen özen göster. Çünkü senin nasıl durduğun nefes alışverişini etkiliyor. Aynı zamanda bugünkü niyetimiz zaten omuzlardaki ve boyundaki gerginliği hafifletmekken omurgan böyle durduğu yerde ya da sağa sola yattığı yerde burada bunu gerçekleştiremem. Bu zor olur. Olur mu? O yüzden hadi bir bak hangisi senin için daha rahat ve ardından ilk hareket için burada ol. Tüm hareketleri olabildiğince yavaş yap. Ne zaman yavaşlıyoruz, o zaman orada farkındalık var ve farkındalıkla hareket ediyor olmak bizim bugünkü niyetimize uyuyor. Yani hafiflemek, arınmak, belki yüklerden özgürleşmek. Eğer sen bir şeyi çok hızlı bir şekilde yaparsan, niyetin iyi olsa da zarar verebilirsin. Zaten halihazırda gergin olan kaslarına. Hadi benimle şimdi yavaşla. Burnundan derin bir nefesi doldur. Karnını şişirsin. Ve nefesi yavaşça ağzından boşalt. Tekrar burnundan nefesi doldur. Nefesi ağzından uzunca boşalt. Son kez burnundan nefesi doldur. Karnını şişirsin ve yavaşça ağzından bırak. Nefes çıksın. Sağ elini getir. Sağ taraftan yana doğru aç. Avuç için yukarıyı görecek, serçe parmağın ise karşıya doğru olacak şekilde kıvır. Yani kollarının içi değil dışı yukarıya dönük olacak. Öyle ki sen bunu yaptığında nazikçe lütfen hafif bir ger-, gerilme hissediyor olacaksın. Çok zorlamadığın bir yerde kal. Burnundan nefes al. Nefesini verirken boynunu hafifçe sol elinin de desteğiyle sola doğru uzat. Kollarından boynuna bir uzama araştırıyoruz. Nefeslerini hiç tutma. Burnundan al, burnundan ver. Eğer burnun açıksa, değilse ağzından bırak. Çok güzel. Tekrar nefes aldın, uzattın. Kolunu tekrar döndür. Bu sefer kolunun içini tavana çevir.
Burnundan nefes al, burnundan nefes ver. Bir sonraki nefesi ver işte. Tekrar sola doğru yatır boynunu. Nefeslerini tutma. Bu sefer de kolunun içinden boynuna kadar o uzamayı hisset. Çok güzel. Tekrar nefes aldın, geldin. Sağ elini getir, yerleştir kucağına. Çeneni göğsüne doğru düşür. Burnundaki nefesi hatırla ve doldur. Nefes verirken çeneni sağ omzuna doğru yaklaştır. Bu sefer boynunun sol tarafı uzayacak. Tekrar nefes al, ortaya gel. Olabildiğince yavaş olmayı lütfen hatırla. Ve bu sefer çeneni sol omzuna doğru götür. Sağ tarafı uzasın, açılsın. Yavaş yavaş. Tekrar nefes aldın, çeneni kaldır. Bu sefer sol kolunu önce yana doğru aç. Ardından öne doğru kıvırıyorum. Serçe parmağım önü gösteriyor. Baş parmağım geriye. Burnundan nefes al. Nefes verirken sağ elini sağa doğru yatır boyun başını. Nefeslerini al, nefeslerini ver. Tekrar nefes al, yüksel. Elini yerleştir. Ve avuç içini tavana doğru çevir. Nefesi doldur burnundan. Nefesi verirken sağa doğru başını devir. Bu sefer sol elinin parmaklarından sol kulağına kadar o uzamayı araştır. Ne zaman bir yanma, batma, ani bir acı varsa bil ki iyi bir yerde değilsin. Hemen bırak. Dinlen. Ve hadi tekrar nefes al, kolunu çöz, geldin. Omuzlarını nefes alırken kulaklarına doğru çek. Boynunu geriye doğru başını yatır. Ve omuzların sana yastık olurken sen başını sola doğru devir. Nefes al, ortaya gel. Nefes ver. Sağa doğru devir. Tekrar nefes al, ortaya gel. Bir tur daha. Yutkunmak, ağzının içindeki salyanın artması, esnemek. Tüm bu pozları yaparken çok doğaldır. Bu sırada tekrar omuzlarını kendine çek ve omuzlarını geriye doğru bırak. Çok güzel. Tekrar yapalım. Nefes alırken omuzlarını kulaklarına kadar çek. Ve geriye doğru omuzlarını bırak. Omuzlarını geriye doğru bırakırken Kürek kemiklerini arkada yaklaştır. Nefes al. Omuzlarını kulaklarına çek. Sıkıştır iyice kas. Ve geriye doğru bırakırken kürek kemiklerini arkada yaklaşsın. Son kez. Nefes al, çek. Nefes verirken geriye doğru aç. Çok güzel gitti. Hadi benim gibi dizlerin üzerindeysen çözül. Şöyle bir gel. Kalçalarının üstüne otur. Ellerini arkada yerleştir. Bacaklarını şöyle bir sağa sola devir. Rahatlat. Harika. Buradan birlikte iğne deliğine gideceğiz. Şuna benziyor. Dizlerinin üzerine gel. Tekrar hatırla. Eğer dizlerin hassassa dizlerinin altını destekle. Eller omuzlarla, kalçalar dizlerle hizalı. Ve buraya geldiğin zaman sağ elini yukarıya doğru nefes al, kaldır. Nefesini verirken sol kolunun altından geçir ve sol dirseğini hafifçe bük ki sağ yanağını yere yerleştir. Sağ omzuna hafifçe bir ağırlığını bırak ve omzuna hissedilebilir bir baskı yarat. İzin ver omzun açılsın. Bu pozun etkisini aynı zamanda sırtının sağ tarafında da hissedebilirsin. Nefeslerini hiç tutma. Çok güzel. Sol elinin desteğiyle kendini yükselttin. Tekrar nefes al. Bu sefer sol kolunu kaldır ve sol elini sağ koltuğun altından geçir. Sol yanağın matına yerleştir. Sol el uzun. Sol yanak yerde. Ve sol omzuna hafif bir ağırlık gelsin. Müthiş. Nefes al. Yavaşça yüksel. Geldin tekrar dört ayağındasın. Buradan yüzüstü bir uzanmaya gideceğiz. Ama dirseklerinin üzerinde bir uzanış olacak bu. Yani dirseklerini matına serdin. Ve bu pozda şöyle bir detay var. Senin için önemli olacak. Çünkü beline olan etkisini sen belirleyeceksin. Eğer öne doğru dirseklerini getirirsen bu pozun etkisi gördüğün gibi azalıyor. Neden? Çünkü beline olan baskı azaldı. Ama eğer yaklaştırırsan geriye bükülme artıyor. Sınırını bil, sınırında kal. Bugün bedenin nerede olmana izin veriyor? Bir bak. Araştırdığımız şey geriye bükülmeyle birlikte omuzlarımızı hafifletmekti. Hatırla. O yüzden sen eğer burada omuzlarını geriye alabiliyor, o çoğunlukla işte gün boyunca telefonda bir şeyler yazarken gerildiğin anlarda öne kapanan omuzlarını burada geriye al. Bakışlarını ellerinin arasında bir yere sabitleyebilirsin. Gözlerini kapatabilirsin. Çok kısa kalacağız. Aynı zamanda yatıştırıcı bir poz da olabilir. Nefesine dönersen eğer, neden olmasın?
Hadi buraya geldiğinde omuzlarını şöyle geriye doğru bırak. Burnundan nefeslerini doldur. Hmm. Çok güzel. Çok nazikçe kalkalım. Ve son hareket için tekrar dizlerimin üzerine geliyorum. Dizlerimin üzerine geldiğimde kollarımın ikisini öne doğru uzatıyorum. Sol kolum sağ kolumun altında ve resmen bunları birbirine doluyorum. Kobra kollar. Kollarını birbirine doladığında zaten sağ omzunda bir uzama hissedeceksin. Ve aynı şekilde sağ omzunu boynuna bağlayan o arada burnundan nefes alırken dirseklerini hafifçe göz hizana doğru kaldırmayı dene. Burada yavaş olmak yine şu açıdan önemli olacaktır. Senin sınırını öğrenmen için benim olduğum yer senin sınırın değil. Hepimizin bedeni farklı. O yüzden kollarını bağladığında şöyle bir bak nasıl bir gerginlik var. Minik, minik, minik yükselt. Burnundan nefes al, burnundan nefes ver. Bir nefes daha. Hmm. Omuzların, sırtın uzun. Niyetini hatırla, omuzlarını ve boynunu hafifletmek. Hadi nefesini bırakırken kollarını da bırak şöyle. Salla kollarını. Tekrar nefes al, kollarını uzat. Bu sefer sağ solun altında. Bağlıyorum resmen birbirlerine. Kobra kollar. Buraya geldiğimde şu anda bu pozun etkisini sol omzumda ve üst sırtımda hissediyorum. Sen nerelerde hissediyorsun? Bana yaz. Eğer daha farklı yerlerde hissettiysen ne olmuş olabilir? Konuşalım. Hepimizin bedeni farklı. Fakat pozun etkilerini özellikle kollarda ve sırtta olmasını bekleriz. Tekrar nefes al. Kendini bu sefer sol taraf için bak. Dirseklerini göz hizana doğru getir. Pozun etkisi artıyor, azalıyor. Nerede kalacaksın? Sen seç. Tekrar geldim. Nefeslerimi alıyorum. Nefeslerimi bırakıyorum. Ve çözüyorum yavaşça. Hmm. Dilerim şimdi biraz daha hafiflemiş hissediyorsundur. Bunun gibi videolara ulaşmak için lütfen abone ol. Yorumlarda kendi deneyimini paylaşırsan konuşabiliriz. Kendine iyi bak.